Bu ağaca bahar lazım. Biraz verelim.
Nasıl, efendim? Bilmiyorum. Reimu, Sörno'yu getirdim. Aferin. Ama o hiçbir işe yaramayacak, o tam bir baka. Tıpkı senin gibi. Hayır. Baka olan sensin. Yo, sensin. Ben gidiyorum. Baka. Uçuyorum. Bir peri gibi görünüyor. Seni öldüreceğim. Kolaydı ezg geçerez.
Fotoğraf çekme ses efekti.
Ben Amaya ve fotoğraf çekmeyi seviyorum. Burası literal olarak kimsenin umrunda olmayan kısım. Lütfen beni öldürmeyi bırak, hayatım ve çocuklarım var. İnsanları öldürmek çok eğlenceli. Oh olamaz, onu kaybettim. Bu da ne? Kontrolü kaybediyorum ve ah. Aman tanrım, merdiven. Ben Yumu ve küçük ruh arkadaşımı zihnim ile kontrol edebiliyorum. Ölmek istemiyorsan git şuradan. Rüyanda, balım. Defol git. Olur. Ama baharı ver. Yoksa senin ile savaşıp seni öldüreceğim. Bu arada benim adım Marisa Kirisame. Geber. Oh, şimdi ne yapacaksın?
Katana kesişi.
Yakındı.
Katana kesişi.
Şimdi de kılıcımdan mermi ateşliyorum.
Mermi.
Ve bu ona zarar bile vermedi. Ama bana ne? Çünkü benim kendi özel
Kılıçtan gelen ses efekti.
aşırı renkli ölümcül Kamehameha lazeri. Nani, eforsuzdu. Ölü olmam gerekiyordu. Baharı bana ver. Ah, efendi geldi. Bu bahsettiğin efendi ne?
Merhaba, benim ismim Yuyuko, sen de Reimu olmalısın.
Salağa bak, ben Marisa Kirisame. Ara ara. Uyuyacağım. Merhaba Reimu. Buradayım çünkü Remilia sana bir mesaj göndermemi istedi. Napim. Peki, görüşürüz. Bu arada Marisa'yı arıyorum da, o muhtemelen şu an ölü. Piç, seni öldüreceğim. Aman tanrım, patlama, patlama, patlama. Ne dedin sen? Seni öldüreceğim. Yo, ben seni öldüreceğim.
Patla patla, haha beni patlama.
Beni yine ıskaladın. Şu ağaca bak. He, gördüm ağacı.
Lazer ses efekti.
Şimdi geber. K. Öldüm ama bu çok güzel.
Lazer ses efekti.
Ne oluyor la? Kimsin sen? Ben John Cena. GG kızlar kolaydı, aşırı büyük kaçınma ihtimali Doğu Perinçek'in aldığı oydan az olan saldırı. Kolaydı. Bak ne göstereceğim, aşırı renkli ölümcül Kamehameha lazeri. Nani, zayıftı lol. Bu da ne? Özel kart, az renkli devasa nükleer patlamalı ekipman saldırısı. Aman tanrım, beni öldürdün. Eve geri geldik. İşte bu yüzden bunu istemiyordum. Çözdüğüm her sorundan sonra parti yapıyoruz, sonra bunu temizleyen tek kişi benim. Sırf bunun için mi? Bu arada söyle bakalım kim baka? Sen kesinlikle bir baka değilsin, ben bakayım, özür dilerim. Seni sarkastik baka. Ne? Can sıkıntısından bunu çalıyorum. Piç.